Günaydın arkadaşlar. Dünkü özgün sorumuzun çözüm videosuyla karşınızdayım. Bakalım hemen sorumuza. Nasıl başlamış sorumuz? Bazı bilim adamları inanmaktadır. Bir noun clause var. Neye inanıyorlarmış? Şimdi buna bakacağız. Bazı insanların şiddetli psikolojik problemler yaşayacağına inanmaktalarmış. Sonrasında boşluğumuz var. Peki boşluktan sonrasına bakalım. Ne gelmiş? Covid-19'un olumsuz etkileri, olumsuz yan etkileri diye çeviriyoruz burayı. Yani karşımızda bir ne var? Bir isim var. Covid-19'un olumsuz yan etkileri ve olumsuzluk belirten bir isim durumu söz konusu. Peki A şıkkımızda ne var? Instead of var. Instead of bir şeyin yerine anlamında kullanılıyor. Negatif, Covid-19'un negatif etkilerinin yerine diye çeviri olmayacak tabii ki de. B şıkkımızda regardless of bir şey olmaksızın, gözetmeksizin anlamında kullanılıyor. Burada Covid-19'un yan etkileri olmaksızın ciddi problemler yaşayacak gibi bir anlatım bozukluğu olur. Yani mantık hatası olur. Ceyhan'da arkadaşlar in spite of var. E rağmen anlamına geliyor. Covid-19'un olumsuz yan etkilerine rağmen ciddi problemler yaşayacaklar. Bu da anlatım bozukluğu oluyor. Because of, because of den dolayı anlamında, yani sebep sonuç belirtiyor arkadaşlar. Bakın doğru cevabımız ne olacak aslında? Because of olacak. Neden diye soracak olursanız çevirelim. Covid-19'un negatif yani olumsuz yan etkilerinden dolayı bazı hastalar ciddi psikolojik problemler yaşayacak. Anlamcı ve yapıcı oturuyor. Bir de E şıkkımıza bakalım. As of. Belli bir tarihten sonra, den itibaren anlamında kullanılıyor. Tabii şimdi bizim doğru cevabımıza deniz dedik ama bu şıkları da ne yapalım? Örnek cümleleriyle inceleyelim sizinle. Bakın instead of A şıkkında instead of şıkkı vardı. Instead of'un örneğine bakalım. Benim yerime partiye katılacak mısın? Bakın bir şeyin yerine anlamında instead of'u kullanmış. Diğer şıkkımızda regardless of vardı. Demiş ki koşulsuz şartsız ben onu yapacağım. Bir şey olmaksızın anlamında kullanılmış. Bir diğer şıkkımız in spite of'tu. Yağmura rağmen dışarı çıktık. Bakın zıtlık belirtmiş. As of'a bakalım. Ne demiş? 1 Ocak tarihinden itibaren açılacaktır diyor sınır. Ne yaptık? Tarihten sonra, özür dilerim, tarihten önce as of'u kullanarak den itibaren anlamı veriyoruz.